Beynimiz söz konusu olduğunda da yedisinde neysek yetmişinde o muyuz? Çalışmamız Kasım iki bin yirmi iki çalışması İsveç'ten geliyor. Çok emek sarf edilmiş bir çalışma. Ta bin dokuz yüz otuz iki yılında İsveç'teki neredeyse ki tüm on bir yaşındaki çocukların bilişsel fonksiyonları inceleniyor ve bu çocuklar yıllarca takip ediliyor. yetmiş, seksen hatta doksan yaşına gelene kadar belli muayene aralık, belli aralıklarla muayene tekrarları ve daha sonra giren M R incelemeleriyle beyinleri ve bilişsel fonksiyonları inceleniyor. Ve sonuçta yüzlerce kişinin seksen doksan yaşına kadar geldikleri, seksen doksan yaşlarına kadar verileri elimizde mevcut oluyor ve anlaşılıyor ki seksen yaşındaki bilişsel fonksiyonu belirleyen en önemli şey on bir yaşındaki bilişsel fonksiyon. Ve gerçekten de on bir yaşındaki belirgin bir bilişsel rezervimiz var ve bu rezervi arttırabiliyoruz, azaltabiliyoruz. Ama işte daha iyi olmasını sağlayan en önemli faktör on bir yaşındaki, e, depo. Ne kadar doluysa seksen yaşındaki de doluluk o kadar iyi oluyor. on bir yaşındaki beyin rezervi bunu belirliyor ama bunun dışında tabii bazı faktörler bu deponun daha aşağı ya da daha yukarı çıkmasına sebep olabiliyor. Çevresel faktörler, sağlıklı yaşam, fiziksel aktivite, eğitim, işte sigara içmemek gibi şeyler kognitif rezervin seksen yaşına kadar korunmasına destek oluyor. Ama en önemli faktör on bir yaşındaki bilişsel rezervin kendisi deniliyor. Durum bu.